Merhaba. Biz zeytin topluyoruz. Abla kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Zeytin topluyoruz. Zeytin.
Sağ ol.
Ablamın bahçesinin kenarlarında olan az bir zeytini var ama onu topluyoruz. Kendimiz yapacağız onu. Çizme işte ne olursa. Siyah zeytin, tuza basma. Bildiğimiz kadarıyla yapıyoruz. Topladık ama bayağı topladık. Zaten bu sene çok zeytin vermemiş. Değil mi abla?
Vermedi fazla, seneye verir.
İnşallah. Seneye Allah kerim. Allah'ım herkesin ürününü kendine nasip etsin.
Amin.
Sağlıkla yedirsin, huzurla, mutlulukla. Bizler şimdi zeytin topluyoruz.
Mesela sokağa kadar gittiysen, sokağa git bundan toplarız.
Ablam da ne yapıyor? Sevgi Hanım nerelerdesin? Kolay gelsin.
Kayboldum ağaçlar arasında.
Ağaç var, onu alın.
Zeytin topluyorum.
Bak bak bak.
Sen ben alıyor.
Allah razı olsun. Evet Necla ablam. Necla abla kolay gelsin.
Sağ ol canım benim.
Allah kolaylıklar versin.
Sevgi abla.
İnşallah. Allah ağız tadıyla yemek nasip.
Bak şurada var.
Nerede?
Şu dala gel bir bak.
Ha, oraya geleceğim de oraya burayı bitirelim dedim.
Bu sene çok vermemiş. Daha önce de bir kere götürdük.
Ay gözüme girdi.
Şöyle şu kadar götürdük.
Daha önce topladık ya.
Şöyle ha. Bir bu kadar olurdu değil mi götürdüğümüz?
Tabii yok, iki kova götürdük.
Ha iki kova evet.
Ya. Çok topladık.
Ama normalde daha çok vermesi lazım.
Tabii canım.
Az vermiş bu sene.
Normalde 4 8 çuval çıkıyor.
Ya işte.
Bu sene biraz az verdi.
Bu sene az.
Allah bereketini versin.
Geçen yıl 4-5 çuval değil mi abla?
Ne o şeye taksana onu.
4-5 çuval mı dedim? Yanlış mı duydum?
Geçen sene 8 çuval çıkıyor.
Ha 8 çuval. Ama bu sene
Bu sene vermedi. O hiç vermedi.
ha değil mi?
Kaç çuval? Onlar hiç vermedi.
Şuradaki şu ağaç hiç vermemiş bu yıl.
Leyla bak şurada bak çok var. Tamam. Ama onu şeye takman lazım.
Şunlar da az az verdi.
Al bunu, al bunu. Yok yok oraya tutacağız.
Ay bu zaten bir ağaç.
Sevgi buradan insin.
Ben tepeye çok oluyor.
Kökü ayrılmış. Bir ağaç şöyle.
Sevgi insin.
Kökten ayrılmış.
İnşallah.
Ya sopaya taksak yaparız onu.
Aman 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 aman. Maşallah maşallah maşallah. Bizim kızlar çalışıyorlar. Kolay gelsin. Allah'ım herkese nasip etsin böyle güzel işler.
Ne demişler? Elin varsa başını kaşı. Başımızı kaşıyoruz şu anda.
Şimdi parmağı bana ver.
Tarihli ihtilaf ettin. Aferin sana.
Al.
Ama öyle yani.
Şu zeytinleri yerden alın.
Ne? Ya bunu bir şuraya şey yapsaydık. Al.
Ver parmağı şimdi ver bana.
Aslında neye bak çıkmasa buradan çeksek nerede o?
O tarafta var.
Hı?
Gördün mü?
O tarafta var bayağı.
Ha orada bak o yanda geliyor.
Dur buraları bir ara.
Onlar hayat.
Şimdi dur bunları elimden alayım.
Bu tarafın çoğunu bitirdik.
Onlar bahçe tarafa da çekilecekler.
Beni tutuyor musun yoksa ben gider miyim?
Ha tutayım dur.
Birbirlerine yakınlar.
Tut o şey kayıyormuş merdiven.
Ay, kızıma geldi.
Toplayalım.
Aşağılarda da var.
Bir ara ben çıktım merdivenin tepesine. Aman aman gitti gitti.
Maşallah.
Arabada geliyor. Zeytin toplamak bayağı zor bir şey. Biz daha önce toplamadık. Hep eniştemler, ablamlar topladı, bize verdiler sağ olsunlar. Bu sene biz kendimiz toplayalım dedik.
Ay, arabanın altına gelip kaç tane.
Eniştem çalışıyor.
Ay,
Gece çalışıyor, gündüz uyuyor. Zavallım zaten yoruluyor. Biraz önce yeğenim de buradaydı. O da şimdi gitti içeriye artık, çok yoruldu. Zaten bitti, bir şey de kalmadı. Biraz da biz toplayalım dedik. Allah hepsinden razı olsun.
Kafama, sırtıma.
ay.
Yine mi düştü kafaya?
İş kazası, iş kazası.
Al al al.
Kafama geldi ayol.
<laughs>
Şimdi de ben sırtıma geldi.
Buldum Leyla ablam pişirdi.
Bir el gibi bir şey var, onunla sıyırma yapıyor ablam.
Ne düştü şimdi Leyla?
O da sık sık düşüyor hep.
Ay.
Kafama.
Elinde el.
El düşüyor sen kafana ya.
Olur olur, iş kazası, iş kazası olsun.
Ay. Arabanın altında kocamanlar var be. Yazık.
Ali gece geç akşam uzaktan sonra onları alalım.
Ay ne yapacağız istersen öyle araba. Ayran arabayı
Sevgi, arabanın altından mı arıyorsun?
Hele bak ayran arabayı çevirme.
Bunları. <laughs> Arabanın altında bir de kocamanlar var.
Ay, yanlış çek. Evet, zeytin topluyoruz.
Hı.
Ezmeyeyim de.
Şimdi inebilirsin.
İneyim mi?
Evet.
İn sen in.
Şunlardan kiminden kırma yapacağız, kiminden çizme yapacağız. Yaptık daha önce.
Evet sen merdiveni.
Çok güzel oldu. Çok usta değiliz ama işte kendimize yetecek kadar yapabiliyoruz. Evet.
Oh. Ya tabii biz ticari boyutta değiliz de kendimize kadar.
Kendimize kadar. Maşallah, maşallah, maşallah. Dört kişi, dört tane bayan var burada şu anda. Ben de çekim yapıyorum.
Birlikten kuvvet doğar.
5.
Öyle tabii canım. El birliğiyle.
Ben ayağın altı dolu ha.
Biz 5 kız kardeşiz.
Yok, ayağımın altı değil. Ayağımın yanıdır.
Olan varan bu kadar.
Ayağımın altını ben temizleyerek geldim.
Bir de rahmetli abim vardı. Allah rahmet eylesin. O bir gönül yaramız.
Şimdi buraya merdiven koyacağım ya, ondan diyorum kalmasın. Ezilir.
Girdik galiba burayı.
Kızlar, kızlar, kızlar. Zeytin toplama işi bitti.
Getir, getir, getir.
Evet.
Bitti mi?
Yok ya, daha çok var.
Bitmedi mi?
Aa, daha çok var.
Var şurada.
Bunu yok, bunu çocuk çıkarmayacağım.
Abla bitti mi? Bitti mi?
Yok, daha var.
Daha çıkacaksın merdivene.
Az kaldı.
Şurada ne yapıyorlar?
Bunları
Park yapıyorlar değil mi buraya? Şurada ablamgilin evinin yakınında park yapıyorlar. Onların çalışması var. Gürültü o.
Yeri iyi değil ama o siteyi öldürür var.
Arkadaşlar bizim işimiz bitti. İkindi ezanı okunmuştu. Namazımızı kıldık. Şimdi de yemek yiyoruz. Ablamın ellerine sağlık.
Amin. Allah razı olsun.
Buradan dolma da vardı. Ben dolmayı istemedim. Sağ olsun. Bu benim tabağım. Eline emeğine sağlık. Ablam döktürmüş sağ olsun.
Amin. Amin. Allah bereket versin.
Şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonra biz eve gidip yapacağımız işleri yapalım. Zeytinleri biz götürüyoruz. Ablama bırakmıyoruz tabii ki. Bize veriyor ablam.
Leyla ablam.
Ama yaptık mı Leyla ablam bize veriyor. Ama yaptık mı biz de Leyla ablama veriyoruz tabii. Eniştem seviyor çünkü zeytini.
Hazırlayıp ya.
Hayırlısı.
Amin.
Bizlere afiyet olsun.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Eline koluna sağlık. Allah'ın bereket versin.
Amin. Ablacığım çok sağ ol. Eline emeğine sağlık.
Amin. Afiyet olsun.
Ablacığım çok sağ ol. Yemek daha koyuyorsun, servis yapıyorsun ama ben sana teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ ol. Eline emeğine sağlık.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Görüşürüz inşallah. Yemeğimizi yiyelim. Hadi hepimize afiyet olsun. Sen de otur yemeğini ye. Sağ ol.
Afiyet olsun. Size de afiyet olsun.
Sağ olasın. Arkadaşlar dün topladık zeytinimizi. Dün yapamadık. Çok yorulduk. Yemek yedik, işte dinlendik. Bugün de yapmaya, bugün hazırlığına başladık. Bildiğimiz kadarıyla yapıyoruz. Çok bilgiliyiz diyemeyeceğiz ama yıllardır da kendimize kendimiz yapıyoruz böyle. Zeytinlerimizi hazırlıyoruz ama pazardan alarak, ama ablam verdiği zaman hiç fark etmez.
Osman amcaya veririz.
Biz hazır zeytin hiç alıp yemedik. Yemiyoruz daha doğrusu. Kimini dilme yapıyoruz. Kimi siyah olmuş, şöyle kararmış. Şunları tuzlamaya koyacağız. Bu arada bizim kızlar kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun canım.
Teşekkür ederim.
Maşallah biz birlik içerisinde yapıyoruz. Allah nazardan saklasın.
Biz bugün başımızı kaşımaya devam ediyoruz. Dün kaşımıştık, bugün <laughs> devam.
<laughs> Ne kaşımaz. Dün uğraştık desin.
Ağaçtan toplarken dedim ya, elin varsa başını kaşı, biz başımızı kaşıyoruz.
Ha, ha, evet. Evet, ben onu...
Kaşımaya devam.
Allah kolaylık versin.
Hamdolsun.
Allah yemek nasip etsin.
Amin inşallah.
Amin.
Ağız tadıyla herkese, bize de.
Herkese, herkese, hepimize.
Amin. Amin inşallah. Amin. Şimdi şurada
Bir bırak
bildiklerimizi koyuyoruz suyun içerisine. Bakarak yapıyoruz çünkü kimileri kurtlu. Kışın hani ileride yerken kurtlu yememek için <laughs> dikkat ediyoruz.
Boğazlarımız şişmesin diye.
Evet, boğazları şişmesin kardeşim sevginin.
Tabii. Düşündükçe yiyemeyiz. Yerken yandık.
Zor mu kızlar?
Niye? Zevkli.
Alıştık ya biz bu işe.
Zevkli bir iş.
Bütün işler, işin tamamı, hayatta yapılan bütün işler hem zordur hem güzeldir. Ne tarafından bakarsan.
Zevk alırsan güzeldir.
Güzel tarafından bakarsan zevk alırsın. Zor tarafından bakarsan zevk alamazsın. Tatsız tuzsuz bir çalışma süreci olur. Biz seviyoruz.
Severek yaptığımız için de kolay geliyor.
Evet, seviyoruz işimizi.
Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Allah'ım ağız tadıyla yiyip içmeyi nasip etsin yeter ki.
Amin.
Ablamlardan da Allah razı olsun.
Amin.
Amin. Sayelerinde ya.
Ama her zaman onlar toplayıp veriyordu, daha iyi oluyordu, değil mi? <laughs>
Olsun, o da ayrı bir zevk.
Boş ver, o da ayrı bir zevk oldu aslına bakarsan.
Evet, evet.
Biz seviyoruz çalışmayı.
Bizler bunu yapmaya devam edelim. Kızlar kolay gelsin. Devam edelim bakalım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çıktı. Bu kırma yaptık. Az bir kırmamız oldu. Daha önce yapmıştık çünkü. Onu şimdi yiyoruz. Bu siyah zeytin tuz koyduk içerisine. Bunu çalkalayacağız sürekli. Sallama deniliyor sanıyorum ismine. Bu da bıçakla çentik atıyoruz. Yani biliyorsunuz çizme mi deniliyor, ne deniyor ondan işte. Yani biz bunları kendimiz bildiğimiz şekilde, bize yetecek şekilde yapıyoruz ve tüketiyoruz. Güzel oluyor. Allah herkesin kendine nasip etsin yiyeceklerini, yapacaklarını ve inşallah herkes de yapabilir.
Bizden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz inşallah. Sevgi ve saygılarımla.